Anything your opinion, generalizing.
Yeah, so
Türkiye'deki turizm acenteleri gay turizminden pay almak için uğraş veriyor. Bu kapsamda Bodrum, Kuşadası ve İstanbul acenteleri işbirliği yaparak yılda 60 milyar dolar olarak söylenen bir bütçesi olan gay turizmini başlatmak istiyor.
destination introduce itself to the gay community. And we invite all our members worldwide come and travel to that destination to see what that destination has to offer to the gay.
Gümbet Bodrum Otel'de düzenlenen basın toplantısında gay turizmi ve Bodrum'da düzenlenmesi planlanan gay turizmi hakkındaki sempozyumla ilgili açıklamalar yapıldı. 25 yıl önce kurulan Uluslararası Gay ve Lezbiyen Seyahat Acentaları Birliği'ne bağlı turizm şirketlerini bir araya getirmek amacıyla Eylül ayı sonunda düzenlenecek sempozyumla ilgili ön çalışma yapıldı.
Bu konuda Türk arkadaşlarımız da çalışma yaptılar. Burada acentamızın yöneticisi de Bodrum ayağı olarak Kuşadası'nda var, İstanbul'da var. Çalışma yaptılar. Ve bu arkadaşlarımızın arkadaşlarımıza kontak
İstanbul ve Kuşadası'ndan sonra Bodrum'da da toplantı yapıldı. Türkiye'ye gelen Uluslararası Gay ve Lezbiyen Seyahat Acentaları Birliği Avrupa Satış ve Pazarlama Temsilcisi Carlos Kikta, Bodrum'da Uluslararası Gay ve Lezbiyen Seyahat Acentaları Birliği Temsilcisi Ateş Tur sahibi Harun Karadeniz, Uluslararası Gay ve Lezbiyen Seyahat Acentaları Birliği Türkiye Temsilcisi Dertur'un Genel Müdürü Mustafa Kartopu Bodrum'da bir araya geldi.
Türkiye'de pastadan pay alabilmek için. Burada 60 milyar dolar Acentacı arkadaşımız.
Kartopu.
Carlos Kikta, Türkiye destinasyonu oluşmasından memnuniyet duyacaklarını söyledi.
Introduce itself to the gay community.
Kikta, Merkezi Amerika'da olan bu harekette 1200 gibi bir acenteden bahsediyoruz.
And we invite all our members worldwide to come and travel to that destination.
Bu büyük bir rakam dedi. Mustafa Kartopu konuyu ticari olarak algıladıklarını ve herkeste bulunan çekingenliği aşmalarının birliği memnun ettiğini söyledi.
Olaya katılmakta büyük bir çekingenlik var
Kartopu yapılacak sempozyumun bir tanıtım programı olduğunun altını çizdi.
herkeste. Bizim bu çekingenliği aşarak olaya sadece ticari yönüyle, turizm yönüyle bakıyor olmamız onları da çok memnun etti.